otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan yerel seçimler öncesi siyasi partiler adaylarını belirlemek için çalışma yürütüyor. Bölgenin tek televizyon kanalı olan Çay T V'de seçimin nabzını yakından takip ediyor. Rize'de bulunan Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, Mustafa Yücel Yazıcı'nın sunduğu A'dan Z'ye programına konuk oldu. Gündeminde yerel seçimler vardı. Kılıç, partisinin yerel seçimlere kendi logosu ve adaylarıyla katılmak üzere hazırlık yaptıklarını söyledi. Rize'den, Artvin'den ve Trabzon'dan kendi adaylarını çıkartacaklarını ifade eden Suat Kılıç, kazanmaları için canla başla çalışacaklarını söyledi.
Rize'de, Trabzon'da, Artvin'de bir ittifak görüşmemiz, çalışmamız vesairemiz yok. Yani adayımızı çıkartacağız.
Adayımızı çıkartacağız diyorsunuz yani.
Mehmet Akif Zerdeci, Rize İl Başkanımız kapının orada bizi ekrandan izliyor.
Evet. İzliyor.
Adayımızı çıkaracak. Arkadaşlar aday çalışmasını yapacaklar. Ve Rize'yi temsil eden eğitimiyle, donanımıyla, diplomasıyla, vizyonuyla Yeniden Refah Partisi'nin, ki geçmişte bu şehirde Refah Partisi belediyeciliği yaşandı, Yeniden Refah Partisi'nin belediye başkanı olmaya aday iyi bir arkadaşımızı öne çıkaracak.
Şevki Yılmaz. Evet, Şevki Yılmaz biliyor.
Gençlere şans tanınacak. Belediye meclisinde, il genel meclisinde kadınlarımıza şans tanınacak. Eğitimli, donanımlı, vizyoner kadınlarımız, gençlerimiz, yetişkinlerimiz bu listelerde yer bulacaklar. Güneysu dahil, Çayeli dahil, Pazar dahil, Hemşin dahil, İyidere dahil, merkez zaten Rize'nin il merkezi ve bütün ilçelerinde bu adaylar bulunacak, konulacak ve kazanmaları için de canla başla çalışılacak.
Rize Merkez da dahil.
Bizim enerjimiz bu işe müsait diyen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç, geçmişin tecrübesiyle başarılı olacaklarına inandığını söyledi.
Biz kimseye kötü demiyoruz. Biz iyiyiz diyoruz.
Daha iyi yaparız diyorsun.
Biz daha iyi yaparız diyoruz. Bizim projelerimiz daha yeni, daha gerçekçi, daha toplumun ruhuna, ihtiyaçlarına uygun projeler diyoruz. Ve diyoruz ki bizim enerjimiz bu işe müsait. Biz yorgun değiliz. Üzerimizde yılların yorgunluğu yok. Geçmişin tecrübesi var. Milli Görüş'ün deneyimleri var. Milli Görüş Belediyeciliğinin kazanımları var. bin dokuz yüz doksan dörtte rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın liderliğinde Ankara'da, İstanbul'da ve daha birçok büyük şehirde yaşadığımız o deneyim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kağıthane'den başlayarak
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'dan girişi Refah Partisi zaten.
gibi. E, o dönemde İstanbul'un çöp yığınlarına boğulan İstanbul'un çöplerini kim kaldırdı?
Evet. Bombalar, bombalar.
Refah Partisi'nin İstanbul Gençlik Kolları. Hani Kendirli Belediye Başkanı ile ilgili hep anlatılan bir şey vardır ya, hani maaşları ödeyemeyince babasının limon portakal bahçelerini satıp getirip belediyedeki personelin maaşlarını ödedi diye.
Evet.
Yani bizim insanımızda bu heyecan var, bu gayret var, bu aşk, bu şevk var. Kötü bir şey mi? Değil.
Değil tabii.
Heyecan iyi bir şeydir. Rekabet kötü bir şey mi?
Değil.
Değil.
Yeniden Refah Partisi'nin aday çıkarması, biz varız demesi, kazanmaya bizden daha yakın olan partilerin adaylarının da kendilerine bir çeki düzen vermesini beraberinde getirecek. Göreceksiniz.
Projelerine güvendiklerini söyleyen Suat Kılıç, vatandaşın desteğine talip olduklarını ifade etti.
Yeniden Refah Partisi adayını ilan ettiği gün var olan herkes daha mütevazı olacak, daha alçak gönüllü, vatandaşa daha yakın durmaya çalışacak. Göreceksiniz. Yani rekabet vatandaşın lehinedir. Rakip ne kadar güçlü olursa vatandaş o kadar huzurlu olur ve kendini iyi hisseder. O kadar da vatandaşa değer verilir. Projelerimiz çok iyi, projeciliğimiz de çok iyi. Acayip de bir uygulama enerjimiz var. Allah fırsat versin.
Konuşma, konuşmanızdan belli zaten.
Şu beyannameyi hayata geçirecek belediyelerimiz olsun. Allah fırsat versin de tabii de milletimizin de destek vermesi lazım.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.